Kanka koçayla küpeşte arasında sıkıştım. Ya kaburgam kırıldı ya da zedelendi. Şu an kalkamıyorum, yatıyorum.
Bana ver, ben gönderirim. Oo, biz burada bekliyoruz. Beni aradı bir tane kadın. İsmini bilmiyorum. Şirketten bir kadın beni aradı. Uğur vefat etti dedi. Bu kadar. Uğur vefat etti dedi. Nasıl oğlu dedim. Nasıl oğlu? Ben onu sağlam yolladım dedi. Bunun hiçbir şeyi yoktu dedi. Yok abla dedi. Sonra dediler ki kaburgası zedelendi dediler. Sonra güverteye çıkmış dediler. Ondan sonra yok kafasına tank vurdu dediler. Sonra bana anlattı, dedi ki Güney Afrika'ya götürdük dedi. Güney Afrika'da 9 zedelenmesi olmuş dedi. Doktor rapor verdi dedi. Ondan sonra geldi dedi. 7 gün istirahatte yattı kamerasındaydı. Ondan sonra tekrar işe başladı dedi. Ondan sonra dedi eve geldikler de anlattılar bunları. Ondan sonra dedi tekrar kötüleşti dedi. Oğlum ihmalkarlıktan öldü, bu işin içinde iş var, ne olduğunu bilmiyor, bilmiyor. Büyüklerime sesleniyorum. Gerekirse ayaklarının altlarını öperim. Benim oğlumu bana getirsinler. Benim yavrumu bana getirsinler. Benim organlarımı da söksün Türk doktorları da ona nakil etsin de beni gömsünler. Ben başka bir şey istemiyorum. Uğur'u istiyorum. Ölmek istiyorum. Ben ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Yalvarıyorum. Getirin ne olur. Getirin, hiçbir şey istemiyorum. Allah'ım herkes sesimi duysun. Baştakiler, büyüktekiler 10 gün diyorlar, 20 gün diyorlar. 2 hafta diyorlar. Zaten öldü belki 2 hafta önce. Kimse doğruları söylemiyor. Buzdolabında yaşıyormuş. Benim yavrum buzdolabında yaşıyormuş. Yemek yediğimiz buzdolabına koymuşlar. Ama esnama doğru. Neyin ne olduğunu bilmiyorum. İhmal var bu işin içinde. İhmal var. Ben bittim, ben bittim. Bittim. Allah'ım yardım edin bana, yalvarıyorum. Herkesin ayaklarının altına bas bas olayım. Ölene kadar kölesi olayım. Benim oğlumu bana getirin. O da 23 yaşında. Onun hayalleri vardı. Ona ben araba aldım mıydı? Daha süreceğiydi. Ay yavrum, onun uçak paralarını ben krediler çekseydim de, ben ödeseydim de.
Ben yollasaydım da gelseydi diye ben öderdim devlete. Burada bekleyeceğim, otopsi istiyorum. Savcılar, hakimler duysun, buradan otopsi istiyorum. Oğlumun neden öldüğünü, ondan sonra oğlumu köye dedesine götüreceğim. Memleketime götüreceğim Giresun Göreli'ye. Ben yalvarıyorum ama ben burada bekleyeceğim. Evimin kapısı burada. Oğlum gelene kadar şu sokakta bekleyeceğim. Beni kimse eve sokamaz. Ben Uğur'u bana getirene kadar sokakta yaşayacağım. Sokakta yaşayacağım. Kapılarda yatacağım. Yeter ki bana getirin. Oy yavrum oy. Nerelerdesin Uğur? Daha merdivenler çıkmayacaksın ha Uğur. Uğur daha 23 yaşındaydın ha Uğur. Uğur içerlerimi yaktın ha yavrum. İçerlerim yanıyor, şuram yanıyor. Ateş oldu, alev oldu, alev oldu. Öldürün beni. Benim canımı alın da ona verin. Benim canımı alın da ona verin. Oy nefes alamıyorum.
Abim 6 ay önce İzmir'den Ertuğrul S gemisi Gant Denizcilik Şirketi adında bir gemiye katıldı. Batı Afrika'ya doğru gidiyorlardı, kuru yük gemisi. 6 ay boyunca hiçbir sıkıntı sorun olmadı. Hastalık problemi vesaire olduysa da bize bildirilmedi. 2 Temmuz'da bir kazazede veya olay oluyor. Nasıl diyeyim? İş kazası geçiriyor ve sanırım her kafadan farklı bir ses geldiği için tam net ne olduğunu bilmiyoruz. Otopsi raporu istiyoruz. Bize denilen şey şu. Göğüs kafesi sıkışıyor. Afrika'da hastaneye götürüyorlar şirket onu. Ama götürdükleri hastanedeki doktorlar doku zedelenmesi teşhisi konuluyor. Ama eğer ki MR vesaire gibi şeyler çekilmiyor, yapılmıyor.
Hiç MR çekilmemiş. Hiçbir şey çekilmemiş.
Ondan sonra doktor bir hafta istirahat raporu veriyor ve bir hafta sonra gemiye tekrar katılıyor. Gemi seyir halindeyken abimin durumu ağırlaşıyor, bilincini kaybediyor. Ruhen nasıl diyeyim, kendi kendine konuşmaya başlıyor vesaire. İç kanamadan şüpheleniyor çoğu insan ama ihmalsizlik var. Yani gerekli tedbirler alınmadı, gerekli önlemler alınmadı. Bize olaylar olduktan 14 gün sonra haber verildi. Durumu ağırlaşınca haber verdiler.
Biz haklıyız.
Neden olay olunca bize haber vermiyorlar? GPS'i kapatıyorlar. Marina trafikten takip edemiyoruz. Neden takip edemiyoruz?
Ben yardım istiyorum.
Oo. Yardım istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Abi ses kaydı falan da olması lazım da.
Yardım istiyorum. Ben sokakta yatacağım. Ben size söyleyeyim. Ben Uğur'u gelene kadar ben burada kapıda bekleyeceğim. Sokakta yatacağım. Beni kimse eve alamaz. Hiçbir şey içmiyorum. Sadece su içiyorum.
İyi o zaman sen de onun yanına gidersin.
Oğlum gelene ben ondan önce öleyim. Ben ondan önce öleyim.
Bak bak bak. Deli deli konuşma.
Ben Türk doktorları benim organlarımı söksünler, oğluma taksınlar da oğlumu yaşasınlar. Yalvarıyorum bunlara, yalvarıyorum. Ben benim oğlumu getirene ölünceye kadar kulu kölesi olurum. Ayağının altlarına anamdı, babamdı, dert ortağımdı, her şeyimdi o benim, her şeyim.
Kardeşim senden de bir tane fotoğraf alalım.
Bittim ben, bittim.
Efendim abi?
Senden de bir tane fotoğraf alalım.
Benim dizlerim tutmuyor, benim buram yanıyor, şuramda bir ateş yanıyor, yanıyor, sönmüyor, sönmüyor. Anne belki de daha gemiye gitmem dedi. Düşünüp taşınacağım dedi ama dedi 40 milyar askerliğim var. 32 milyar da KYK'm var dedi. Bunları ödeyeceğim dedi. Babam okula siz çok para ödediniz dedi. Daha yüzüm yok babama bir şey diyemem. 1,5 senedir dükkanımız kapalı pandemiden dolayı. Belki de yollamazdık o okulu yolladık. Ay ben yerlere oturdum. Oturma, yerlere oturdum. Ben yerlere oturdum.